Olmaz yani. Bir araya gelmez. Evet Barış Erkuş, buyurun.
Bir yorumda bulunmak istiyorum deprem seviyeleriyle ilgili olarak. Bildiğimiz gibi 2018 deprem yönetmeliğiyle beraber farklı deprem seviyeleri mühendislik pratiğine girdi. DD1'den DD4'e kadar. Aslında bu kararın ne kadar doğru olmuş olduğunu da görmüş olduk. Deprem seviyelerini daha somut bir şekilde olasılıksal olarak tanımlamanın. Önceden sadece tasarım depremi dediğimiz 500 yıllık işte ya da 475 yıllık tekrarlama periyodu olan deprem kullanıyorduk. Bu yönetmelikle beraber şimdi bir de bunun üzerinde DD1 depremi dediğimiz en büyük deprem mertebesi, 2475 yıllık dönüş periyoduna sahip olan deprem. Şu anda aslında ekranda da gözüküyor. Bazı kayıtlarda DD1 mertebesinde mesela ivmeler görüyoruz.
Evet. Evet.
Bazıları DD2 mertebesinde.
Evet.
Sonuç olarak şunu vurgulamak lazım. Bu çalışmalar, deprem hesapları ya da deprem öngörüleri, yine Özkan Hocam belki biraz daha detaylı anlatacaktır. Olasılıksal ve tarihsel deprem kayıtları üzerinden yapılan aslında istatistiksel çalışmalar. Yerel zemin koşulları da dikkate alınarak ve elimizdeki en iyi bilgilerle tahmin ediyorum, literatürdeki en son yöntemlerle yapılan koşullar, çalışmalar sonucunda elde edilen deprem seviyeleri. Ama burada şunu anlıyoruz. Yer yer de olsa DD1 deprem seviyesini geçen ivme kayıtlarını da gözlemledik. Çok fazla olmasa bile bu var. DD1 deprem seviyesinde de birçok kayıt gözlemledik. DD2'de de ve daha düşük deprem DD3, DD4.
Evet.
Sonuç olarak burada şunu vurgulamak lazım. Mühendislik camiası içerisinde 2018 yönetmeliğinden sonra DD1 deprem seviyesi tanımlandığı zaman ya 2500 yılda bir olabilecek deprem de olur muymuş, böyle bir deprem olur mu gibisinden tartışmalar oluyordu. Çünkü orada 2475 yılı sanki bir dönüş periyodu değil de 2475 yılda yani kesinlikle olacak şekilde tanımlanan insanlar ya da mühendis arkadaşlarımız zannediyor.
Evet.
Bu çok çok büyük bir deprem, böyle bir deprem olmaz şeklinde tabii tartışmalar oldu ama bu deprem bize şunu gösterdi. DD2'yi bırakın, DD1'i bırakın, DD1'in de üzerinde aslında yapılarımız bu noktada yapı deprem mühendislerinin elindeki araç sünekliktir.
Olabilir. Evet.
Bunu vurgulamak lazım. Çünkü yönetmelikler deprem seviyesini mükemmel bir şekilde tanımlayamazlar. Yönetmelik içerisinde tanımlanan deprem seviyeleri sadece istatistiksel çalışmalarla elde eder. Kesin bir şekilde bu deprem olacak diye oraya konulan deprem seviyeleri değildir. Bundan dolayı mühendis gerekli önlemleri almak durumundadır. Gerekli hiperstatikliği yapısına vermek durumundadır. Aynı şekilde sünekliği sağlamak durumundadır. Süneklik ise detaylardan gelir, imalat kalitesinden gelir. Bundan dolayı süneklik burada kurtarıcı vazife görür. Bunu vurgulamak istedim.
Evet. Teşekkürler Barış. Herhalde sen yorum yapmak ister misin? Ama